Şimdi gençler tıraşı keselim, direkt mevzuya girelim. Daha önce zaten kanalda Uruk Blade slotunun istatistiksel analizini hassasiyet ve simülasyon analizleriyle, Pareto tablosuyla detaylı işlemiştik. Droplarına teker teker bakmıştık. Yaklaşık bine yakında bir örneklem sayısı üzerinden bunu yapmıştık. Şimdi bu videoda e, şunu yapacağım. Ya kardeşim, bütün Uruk slotlarından Uruk Hai, Blade, Tron hepsi, bütün sunucular hepsinden bu oyuna ne kadar para giriyor? Yani günlük, aylık, yıllık Uruk ailesinden, Uruk mob familyasından bu oyuna kaç coin giriyor ve bunun güncel sitelerdeki T L üzerinden karşılığı ne kadar? G B fiyatı üzerinden karşılığı ne kadar? Şimdi çifte baskı yapmayalım arkadaşlar. Dediğim gibi tıraştan hoşlanmam. Konuyu seri geçelim. Uruk Blade videosunda zaten detaylı slotun gelir kalemleri nedir, nereden ne kadar düşer gördünüz. O yüzden bir daha bunları tekrarlamayayım size. Ama simülatör ve hassasiyet analizi kısmından bazı ufak e, deneylerimiz olacak. Şimdi öncelikle çok muhafazakar varsayımlarla, çok düşük varsayımlarla gideceğiz ve burada amacımız ciroyu modellemek. Yani karı değil, kazancı değil, getiriyi toplam e, girişi, yani kaç coin girdiğini, yani masrafları düşmeyeceğiz. Sadece toplam kaç coin giriyor. Yani Cini, Cini Ever masraflarını dikkate almayacağız. Simülatörü de ona göre ayarlayacağım birazdan zaten. Öncelikle ne, nasıl bir model yapacağız burada onu inceleyelim. Şimdi tabii önce şunu coins'e aldığımız zaman aslında burada bu zaten doğrudan yirmi dokuz nokta dokuz yani otuz M arkadaşlar buradaki hassasiyet e, tablosunun getirisi, buradaki simülatörün getirisi. Yani bu da nedir? Eğer ki birisi Uruk Tron slotunu aynı bizim döndüğümüz gibi dönerse, sadece ben dakikada karakterimi biliyorsunuz zaten, oyundaki karakter benim çok iyi bir karakter olmadığı için sekiz nokta on altı mob dakikada kesmiştim. Dakikada on mob keserse, saat başı reperiye giderse, Cinisini Cini Hammer'ını basarsa, Wolf masrafıyla okçu olduğunu burada farz ediyoruz. Zaten slottaki mob e, karakterlerin çoğu okçu. Çok nadiren Mage Battle Priest oluyor. E, dört tane de dört yüz seksenlik slottan düşen şu Potion of Sagacity'den çevirse yüzde beş K S oranıyla ıvır zıvırı da hesaba kattıktan sonra otuz M yirmi saatte, yani günde dört saatte D C olur, o olur, bu olur diye yine bir marj bırakarak hesapladık. Günlük slotun otuz M hasılatı olduğunu zaten bu varsayımlarla biliyoruz. Şimdi otuz M'lik varsayım üzerinden öncelikle şunu yaptık. Tüm Uruk familyası için bunu dokuzla çarptık. Neden? Çünkü Uruk Blade tek slot. Ben de videomda tekli slotu dönmüştüm zaten hatırlarsanız. Ama aslında yanlış bilmiyorsam oyunu çok uzun süredir oynamıyordum. Yeni döndüm. Daha önce de açıklamıştım bunu. Ben sanki üçer tane var hepsinden diye gördüm. Uruk Hai, Uruk Tron, Uruk Blade. Dolayısıyla kabaca hepsinin, yani Uruk Tron'un biraz daha yüksek, Uruk Hai'nin biraz daha düşük getirisi olacağını, Uruk Blade'in de ortalama seviyede olacağını düşünerek dokuz slot olduğu varsayımından dokuzla çarptık arkadaşlar ve coin bazına E, bütün sayıları getirdik. Aynı zamanda tabii biz ben Human oynadığım için e, Human Knight Online'cıya da hemen alıştık yani. Böyle Human falan gibi şeyler söylesek herhalde videoya dislike bombardımanı olur. O yüzden Knight Online'ca konuşmaya e, çalışacağım bu videoda. Human oynadığımız için arkadaşlar e, bir de tabii bu işin e, Lüfer tarafı var. Lüfer'i de hesaba katmak için iki ile çarptık. Dolayısıyla bir sunucuda arkadaşlar yıllık, günlük, aylık, yıllık kaç coin geldiğini bu son derece muhafazakar varsayımlarla burada görüyoruz. Bu sadece bir sunucudur. Yani sunucuda günlük bir sunucudan Uruk familyasının, Uruk ailesinin, Uruk moblarının slotundan giren beş yüz otuz sekiz M aylık e, on altı milyon, yıllıkta e, bir dakika, aynen yıllıkta yüz doksan altı milyon e, <laughs> e, pardon milyar coin. Yani günlük beş yüz otuz sekiz M, aylık on altı milyon, on altı milyar, yıllıkta iki yüz milyar coin giriyor aşağı yukarı arkadaşlar. Tabii bunları G B olarak almak çok daha mantıklı. G B olarak aldığımız zaman ee, şöyle gösterelim. Yaklaşık yıllık iki bin G B arkadaşlar. Bir tek bir sunucudan sadece Uruk slotlarından giren günlük beş G B, aylık yüz altmış iki G B, yıllıkta yaklaşık iki bin G B e, getirisi var. Şimdi bu iki dosya birbirine linkli. O yüzden buradaki hassasiyet analizimizi mıncıkladığımızda zaten buradaki modelde ona göre değişecek. Ama önce kısaca bir modelde ne yapıyoruz onu gösterelim. üç Mart iki bin yirmi beşte Kopazar site satış fiyatlarından hareketle her bir sunucunun satış fiyatlarını aldık öncelikle. Tabi biliyorsunuz toplamda otuz tane sunucu var. Yani bu sunucularda gördüğünüz gibi bunlardır. Biz burada aslında sadece tek bir sunucuyu hesaplamış olduk. Yani ben kendim oynadığım destan sunucusunu bir tek hesaplamış oldum. Lüferi ile E M C'si ile. Ama tabi biliyorsunuz her bir sunucunun kendine göre bir G B fiyatı var. Şimdi burayı kapattığımız zaman server server aslında kaç G B kasıldığını burada görmüş oluyoruz. Ve bunun server kırılımlarına da birazdan geleceğiz. Şimdi ama bu çok muhafazakar bir varsayım olduğunu tekrardan akılda tutarak bir toplamda ne kadar bir para geldiğini hesaplayalım. Arkadaşlar günlük T L olarak, çünkü burada zaten biz G B'yi bu fiyatlar site fiyatları üzerinden şurada T L'ye çeviriyoruz. Yani şu gördüğünüz tüm veriler T L'dir. Örneğin Oreat bir sunucusundan bin altı yüz yetmiş T L'lik e, giriş oluyor bu slotlardan. Aynı şekilde e, örneğin sıfır bir sunucusundan iki bin yüz elli beş T L'lik e, G B kasılıyor. Sadece Uruk slotlarından. Bunu daha sonra serverların alt kırılımlarını, alt serverları toplayarak tekrardan konsolide ettiğimiz zaman veriyi arkadaşlar. Bunu da hep merak ediyordum yani serverların E, birbirlerine göre mukayeseli büyüklükleri ne kadar, relatif büyüklükleri ne kadar merak ediyordum. Zero tabi tek başına oyunun finansal pazarının neredeyse üçte biri, gördüğünüz gibi yüzde otuz ikisi. Ancak T L olarak baktığımız zaman yılda Oreads sunucusu bir nokta sekiz milyon, Minark sunucusu bir milyon T L, Dryad sunucusu bir nokta iki milyon T L, Pandora iki nokta altı, Agartha üç, Felix bir nokta dört, Zero altı nokta üç, Destan'da iki nokta dört milyon T L. Arkadaşlar e, T L karşılığı olan, site üstünden T L karşılığı olan Coin G B kasıldığını burada görüyoruz. Zero sunucusu tek başına bunun yüzde otuz ikisi bu yekünün. Benim oynamakta olduğum Destan on ikisi. En düşük serverlarda Minark, Dryas ve Felix arkadaşlar. Örneğin Zero sunucusu Minark'ın neredeyse beş buçuk katı ya da Dryas'ın neredeyse beş buçuk katı büyüklükte olduğunu, Felix'in de yaklaşık dört buçuk katı büyüklüğünde bir finansal ağırlığı olduğunu görmüş oluyoruz. Arkadaşlar bu varsayımlarla toplamda yaklaşık son derece muhafazakar varsayımlarla yirmi milyon T L yıllık para girişi olduğunu görüyoruz sadece uruklardan. Fakat burada bitirmiyoruz. Bunlar dediğim gibi olabilecek en e, muhafazakar varsayımlar. Biz bir kere burada aslında kârı hesaplamış olduk. Ne kadar kâr girdiğini hesaplamış olduk. Öncelikle biz ciroyu, yani getiriyi, kazancı hesaplamak istiyoruz. E, pardon, e, evet, ciroyu hesaplamak istiyoruz. Yani kâr düşmeden, masraflar düşmeden. O yüzden Gini'yi bir kere bir çıkartıyoruz. Aynı şekilde Genie Hammer masrafını da çıkartıyoruz. Yani çünkü amacımız burada kâr değil, getiri. Kesilen mobu ben burada on dedim. Çünkü bu moblar otuz saniyede bir respawn olması lazım. Çeşitli kaynaklardan baktığımda. Yani ondan fazlası kesilemez o yüzden diye düşünüyorum. üç slot e, tabii var bunlardan. O yüzden dokuz ile çarparken onu hesaba katıyoruz. Tabii e, diğer masrafları da teker teker düşelim. Yani sadece toplam getirine kadar zararlar düşmeden önce. Pot masraflarında zaten aslında bir pot masrafı yok. Burada gelen potları da farz edelim ki biz e, N P C değil de pazarda satacağız. Normalde dört yüz seksenlik potun pazar fiyatı bin dört yüz elli, N P C satış fiyatı üç yüz elli, yüzde otuz üç nokta yedi gibi Weapon Fragment'ten sonra slotun en yüksek drop'u. Biz bunu pazar yapalım arkadaşlar. Pazar fiyatı üstünden en maksimalist varsayımlarla hareket edelim. Geldiğimiz noktada pot masrafımız kalmıştı. Onu da zaten buradaki potlardan yediğini düşünelim karakterin. yüzde beş ben biliyorsunuz hep K S oranı koyarım. yüzde beş K S oranını da koymayalım. Onu da sıfırlayalım. Ve bu şekilde yirmi saatte karakterin getirisinin altmış yedi olduğunu görüyoruz. Dediğim gibi en maksimalist hareketlerle, en maksimalist varsayımlarla hareket edelim dediğimiz için yirmi saati de yirmi dört saat yapalım. Yani makine gibi kastığını farz edelim işte E C M C olmadan. yirmi dört saat. Ee, tabii e, burada bir miktar repere masrafı olacak ama hadi çok ufak olacağını düşünerek onu hesaba katmıyoruz. Slotun günlük getirisi bu şekilde seksen M oluyor arkadaşlar. Karlar yani masraflar düşmeden. Şimdi modelde bunun karşılığı da arkadaşlar zaten model otomatik veriyi şu sayıdan aldığı için, yani o sayı bizim aslında Şuradaki sayımız bir tane Uruk Blade'in günlük sayısı bu. Bütün model aslında bu sayı üzerine kurulu. Bunu tekrardan G B'ye çevirelim. O sayı da zaten simülatörümüzden geliyor. Teker teker G B fiyatlarını hesapladığımız zaman arkadaşlar toplamda slotun getirisinin T L karşılığı günlük yüz kırk yedi bin T L, aylık dört nokta dört milyon T L, yıllıkta elli üç nokta yedi milyon, yani yaklaşık yuvarladığımızda elli dört milyon T L sadece Uruk slotlarının, Uruk Ayı, Uruk Tron, Uruk Blade slotlarının yıllık T L getirisinin elli dört milyon T L olduğunu görüyoruz. Bakın elli dört milyon Noah değil. <laughs> elli dört milyon coin değil. elli dört milyon T L olduğunu görüyoruz. Sadece oyundaki tek bir mob arkadaşlar. Tek bir mob bahsettiğimiz. Daha bunun yani Eslantı'dır. Yok efendim Krovaz'ıdır. Yok işte Golem slotudur, Harpy slotudur. E M C şeyde Moradon'daki Kekon'udur, Keylan'ıdır. Hiç oralara girmiyorum. Sadece bir slot Uruk ailesinin getirisinin elli dört milyon T L olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada e, model nasıl işliyor ona da bakalım. Yani size kısaca göstereyim. Aslında çok basit. E, G B olarak günde on beş G B bir sunucuda kasıldığını zaten e, hesaplamıştık burada. Çünkü seksen M sadece bir adet Uruk Blade slotu. Bunu dokuzla çarpmıştık. Uruk Ayı ve Uruk Tron'u da hesaba katmak için toplamda dokuz slot var. Varsayımıyla burada bir hata varsa, yani dokuzdan fazla slot varsa yazabilirsiniz. Ben dokuz slot var gibi e, biliyorum çünkü. Çünkü ikili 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 slotlar da var ama onları hesaba katmıyorum bile. Yani aslında onlar da katılabilir ama onları biraz ayrı koydukları için e, millet görev yapabilsin diye biliyorsunuz beşli slotların uzağına bir de ikili ikili slotlar da koydular Grellere, e, Uruklara vesairelere. Yani onları hesaba katmıyorum bile. Yani o da bizim bir güvenlik marjımız olsun analizimizdeki. E, dokuz ile çarptığımızda şunu coin'e alalım. seksen M günlük. E, tüm uruklar dokuz ile çarptığımızda bu fiyat E M C Lüfer içinde, yani iki hem Ork hem Karus tarafı olduğu için de iki ile çarptığımızda e, coin karşılığını almış oluyoruz. Yani G B'ye çevirdiğimizde de on beş aslında şöyle göstermek gerekirse zaten e, buradaki on dört nokta beş, yani şu sayının sadece G B'ye çevrilmiş hali. Aylık ve e, e, aylık ve yıllık analizlerimizde de zaten otuz ve üç yüz altmış beş ile çarpıyoruz. Yani bir e, son derece basit. E, yaptığımız şey de burada sunucu G B fiyatını hesaba katarak alt sunucuları bu şekilde hesaplıyoruz. Aynı şekilde aylık ve e, yıllık kazanç için de e, yıllık figürleri kullanıyoruz. Son derece basit bir analiz aslında burada yaptığımız. Server kırılımı bu opsiyonel bu şekilde ele aldığımız bir analiz. Toplamda da arkadaşlar dediğimiz gibi bütün otuz sunucunun altlı üstlü yirmi dört saat dönüldüğünü farz ederek hesapladığımızda maksimalist varsayımlarla ama olası, yani olabilecek varsayımlarla toplamda elli dört milyon Türk lirası karşılığı e, G B'nin sadece ve sadece Uruk Familya slotlardan girdiğini görüyoruz. Bu sizi şaşırttı mı? Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Görüşleriniz, yorumlarınız, önerileriniz varsa paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar dinlediğiniz yeter. Dinlemeyin artık bu kanalı. Dislike basmayı, aboneysenizden de abonelikten çıkmayı unutmayın. Hadi eyvallah.